Senesinde 117 bin, yaklaşık %49-50 civarında bir artış var. Faal sporcu sayısı, bunlar müsabakaya katılan sporcularımız. 2021 senesinde 28 bin, 2024'te 31 bin. Burada da %10-15 gibi bir artış var. Turnuva sayılarımız, bunlar ulusal ve uluslararası turnuva sayılarının toplamıdır. 2021 senesinde 413 iken 2024 senesinde yaklaşık olarak %35 gibi bir artışla 555'li rakamlara çıkıyor. Kulüp sayılarımız, bunlar toplam kulüplerimizdir. Lisanslı sporcusu var. 6 kişilik bir antrenör ekibi var. Böyle bir tesis, çok güzel örnek alınabilecek tesislerimizden bir tanesi, yine restoranıyla, konumuyla gördüğünüz göl Adana Seyhan Baraj Gölü. Onun hemen kenarına <coughs> konuşlanmış durumda. 3 tane havuzları var. Geçen ay oradaydım ben. Adana güzel değil ama tesis çok güzel. Yaş turnuvasını aldık. Dün itibariyle sanırım katılımlar da son buldu. 191, 95 tane erkekler kategorisi, 96 tane de sanırım bayan kadınlar kategorisinde oyuncularımız yarışacak. Bu oyuncular 4-5 sene sonrasının Türkiye'nin belki de inşallah ben onların hepsini uluslararası alanda çok daha iyi seviyelerde de görmek istiyoruz. Bunun için çalışacağız. Bu oyuncularımız, gelecek olan oyuncularımız Samsun'umuzun ileride gururla izleyeceği ve şimdiden siz şunu diyeceksiniz yani, evet ben bu oyuncuyu Samsun Tenis Kulübü'nde 14 yaşındayken izlemiştim. Şu anda o dönemde belki de Alcaraz'la, şu anda Sinner'la, İtalyan oyuncu şu anda dünya bir numarasıdır. Sinner'la maç yaparken görebilmek bizim de en büyük umudumuz. Önümüzdeki 2025 senesi içerisinde biz orayı çok güzel bir tadilattan geçireceğiz ve tenis severlerle buluşturacağız.